Vahyin dilinde aklın isim olarak değil hep fiil olarak geçmesinin hikmeti nedir? Kur'an'da akıl kelimesi hiç kullanılmaz. Taakkul kelimesi kullanılır. Fiil olarak. Niye? Çünkü akıl aktif olmadığı zaman yok sayılıyor. Akıl faal olmadığı zaman yok sayılıyor. Yani akılsız dediğimiz insan deli demek değildir. Aklı var ama kullanmıyor olana akılsız deriz. Delinin ayrı tarifi başkadır. Öyle değil mi? Vicdansız dediğinizde vicdan yok mu? Var. Fakat niye vicdansız diyorsunuz? Vicdanını aktif olarak kullanmıyor. Onun için akılsız, vicdansız işte budur. Akıl aktif ve aktüel olarak kullanılmıyorsa yok hükmündedir. Kullanılıyorsa vardır. O nedenle kullanılmayan akıl şükrü ödenmeyen akıldır, yok hükmündedir. Allah onun şükrünü ödememekten dolayı bizi hesaba çekecektir.